Arkadaşlar, Spontaneous YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Survivor All Star 2024 5. bölümde rekabet bambaşka bir seviyeye taşındı. Kadınlarda 6-3'ten muhteşem bir geri dönüş yaparak oyunu kazanan 8-6 ile mavi takım oldu ve Nefise Karatay'ın performansı çok konuşuldu. Erkeklerde ise oyun öncesi Ogeday ve Turabi'nin atışması izleyenlerde heyecan oluşturdu. Yarışmacıların kadar ekran başındakilerin de etkileyen Bozok Hakan arasında geçen tartışma oldu. Bozok'un Hakan'a patates demesine dayanamayıp Hakan Bozok'un eline vurdu. Olaya hemen müdahale eden Acun Ilıcalı Hakan'ı oyun dışına attı ancak sonrasında uyarı vererek oyuna geri aldı. Sonrasında yaşanan Ogeday Turabi yarışında son anda kamera kayıtlarıyla kazanan Ogeday oldu. Yarışmanın sonunda Turabi'nin turbo modunu açması yetmedi ve kazanan mavi takım oldu. Kırmızı takımın bir arkadaşını daha yazmasına sebep oldu. 6. bölümde ise bambaşka bir bölüm bizi bekliyor olacak. Turabi'nin Ogeday'a sen aşk meşk işleri yaparken ben Survivor efsanesi oluyordum sözlerine Ogeday'ın karşılığı gecikmedi. Ogeday tarafından Turabi'ye bana biat edeceksin sözleri tekrarlanırken bu bölümde Turabi'nin vereceği cevap en çok merak edilen şey olacak. Daha yarışmada Bozok Hakan kavgası yeni soğumuşken Ogeday ile Turabi'nin birbirine girmesi yarışmanın heyecanını daha da artıracak. 6. bölümde Ogeday ve Turabi arasındaki performans gerginliği devam edecek mi? Turabi'nin Ogeday'a cevabı ne olacak? Ogeday ve Turabi Acun Ilıcalı'nın tepkisi ne olacak? Birlikte izleyerek göreceğiz.